Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hadid suresi 25. ayette mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ayetin belli bir kısmından sonra okuyorum. Ayrıca kendisinde çetin bir güç ve insanlar için faydalar bulunan demiri indirdik. Yani Arapça metninde de indirdik şeklinde geçiyor. Allah Azze ve Celle yeryüzünde olmayan demiri indirmiş. Yukarıdan indirdiğinden bahsediyor. Ve sonra başka ayetlere geleyim. Sebe suresi 10. Andolsun ki biz Davud'a kendi tarafımızdan bir üstünlük, seçkinlik verdik. Ey dağlar ve kuşlar, onunla beraber beni tesbih edişini tekrarlayın ve ona demiri yumuşattık diyor Allah Azze ve Celle. Devamında diyor ki ona dedik ki geniş, tüm bedeni kaplayan zırhlar üret, zırhı düzenli ve sağlam yap. Siz de salih ameller yapın, şüphesiz ki ben yaptıklarınızı görenim. Diyor ki devam başka bir surede Enbiya 79, biz isabetli hükmü Süleyman'ın fıkh etmesini sağladık. Her birine hüküm, hikmet ve ilim verdik. Dağları ve kuşları onunla beraber tesbih etsinler diye Davud'un emrine amade kıldık. Bunları yapan bizleriz. Enbiya 80, ona sizi savaşta koruyacak zırh yapımını öğrettik. Siz bu nimetlere şükredenler misiniz? Gördüğünüz gibi Rabbimiz diyor ki Davud'a, yani kulumuz Davud'a demiri yumuşattık ve vücudunuzu kaplayacak zırhlar yapmayı ona öğrettik. Bunun üzerinde duruyor Rabbimiz. Burada iki tane görüş ortaya çıkıyor. Birincisi, Hazreti Davud'a kadar insanlar demir kullanmıyorlardı. Hiçbir şekilde demiri işleyemiyorlardı. Yani ne zırh ne de başka bir şey yapabiliyorlardı. İşte savaşlarda kalın deriler kullanıyorlardı. Taşlar kullanıyorlardı günlük araç gereçlerinde vesaire. Hazreti Davud'la birlikte yani bahsettiğim şey şunu da getiriyor. Körükle demir işlemeyi de bilmiyorlardı. Yani körükle ısı vererek demiri işlemeyi de bilmiyorlardı. Diğer araç gereçleri kullanıyorlardı. Hazreti Davud'la beraber körükle ısı vererek demiri eritmeyi öğrendiler ve kullanmaya başladılar. Hazreti Davud onlara öğretti. Bu birinci görüş. İkincisi ise Hazreti Davud aleyhisselama kadar demiri kullanabiliyorlardı. Demiri keşfetmişlerdi. Isı vererek demiri işleyebiliyorlardı. Fakat Hazreti Davud'a Allah Azze ve Celle mucizevi olarak ısı vermeden demire şekil vermeyi, bu özelliği verdi diyelim. Ve ona demir yumuşattık diyor ya. Yumuşatmaktan kasıt bu. Yani mucizevi bir şekilde ısı vermeden demiri işleyebiliyordu Davut Aleyhisselam. Allah ona yumuşatmıştı. Bu da ikinci görüş. Yani o zamana kadar kullanılan bir şeydi. Ama sadece körükleyerek, yani ısı vererek kullanılıyordu. İki görüş üzerinde çok tartışma gördüm. Hangisi doğru? En doğrusunu Allah Azze ve Celle bilir muhakkak. Allahu alim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.